Konut piyasasına dair neler söylersin? Orada bir şey beklemek gerekir mi?
Ya orası çok kendi nevi şahsına münhasır bir yer ve Türkiye'de yatırımcılar altın ve konut konusunda çok hassaslar.
Hı hı.
Ve finansal dünya dışındaki yatırım büyüklüğü finansal dünyadaki yatırımdan dört kat falan fazla.
Hı hı.
Ve en ufak bir faiz indirimine ilişkin bir şayianın dahi çıkması, söylentinin dahi çıkması hemen konut satışlarını yukarı itiyor. Ama dikkat edersen konut satışları son üç ayda dört ayda artmış olmasına rağmen konut fiyatlarında o derece bir artış yok. Yani bu yine aslında borsanın nasıl orada odunu düşük faizse konutun da öyle.
Hı hı.
Biraz fiyatlar normalleşiyor, normalleşti diyebiliriz. Bence önümüzdeki dönemde de faiz indirimleri o kadar hızlı olmayacağı için konut piyasasında da böyle işte iki bin yirmi beş muazzam bir konut fiyatlarında artış olacak vesaire gibi bir durum söz konusu olmayacak.
ForInvest.